Tarikatlı olarak Mevlid-i Şerif ve ilahi okumak ve dinlemek bid'at midir? Ve inanan için çarşafın hükmü nedir? İnanmayanın hükmü nedir? Geniş bir soru.
E, yani mevlid, e, mevlid okumak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem methetmektir. Çok fazileti var. Mevlid okumak, mevlid dinlemek bütün meşayihin sünnetidir. Efendi, Efendi babamız Ali Haydar Efendi bile oğluna Bahattin abiye okutturur dinlerdi. E, Arapça mevlid olur, Türkçe mevlid olur, Farsça mevlid olur, hangi dilden olursa. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in doğumunu kutlamak ve onun dünyaya şeref bahşetmesinden ferahlanmak anlamına geldiği için kul bi fazlillahi ve bi rahmetihi fe bidâlike fel yafrahu. Habibim söyle ki Allah'ın fazlıyla ve rahmetiyle ancak bununla sevinsinler. Ve mâ arselnâke illâ rahmeten lil âlemin. Biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik buyuruluyor. E Allah da diyor benim rahmetimle sevinsinler. En büyük rahmetim de sensin buyuruyor. Efendimizle sevinmemek imansızlıktır. Sevinmek çok büyük nimettir. E, dolayısıyla mevlüt okunur, dinlenir. İlahiler meselesinde de Allah e, zikrini içeren, e, Allah aşkını coşturan e, bu tür ilahiler efendim e, Nakşi tarikinde İmam Rabbani Hazretleri ekolünde, yani özellikle İmam Rabbani bu işin üzerine biraz durur. E, o biraz bu işlere müsaade etmez. E, yani makam, name devreye girer.
Teganni mi diyorlar hocam?
Teganni nameli makamlı okuyuşta zaten enstrümanlı olursa cevaz yok hiç. Yani müzik aletlerinin olursa onu hiç fetva yok ona. Müzik aletleriyle olmayan makam ve nameli olanlarda da herhalde nefsin hazzı oluyor, böyle bir nefis hoşlanıyor, böyle makamlardan havalanıyor falan gibi mi düşündüler? Her işte de nefse muhalefet esas almışlar. Bu birçok tarikatte caizdir. Yani Kadirisi, Rufaisi, Şazelisi hepsinde caizdir. Nakşi tarikinde bir hassasiyet vardır ama o da İmam Rabbani'den sonra devreye girer. İmam Rabbani öncesinde de Nakşibendi Hazretleri'nin dinlediği de vardır. Hatta işte biz bu işi yapmayız ama yapanı da dinleriz, susturmayız, inkar da etmeyiz sözü de meşhurdur. Bundan dolayı mevlid, mevlid kesin dinlenir. Dinlenilmesi ibadettir. İlahiler meselesi ise demin dediğim gibi Nakşi tarikatinde böyle bir nameli okuyuşlarda sakınca mülahaza edilebilir. Nefsin payı fazlalaştığı için. Nefis ondan hoşlandığı için.
Sözlerin tabii burada önemi de var değil mi hocam?
Sözlerin önemi, o zaten ilahi diyor. O ilahi dediği için sözlerin önemine işaret etmedim. Şarkı deseydi onu hepten helal haram bazında değerlendirirdim söz içeriğini. İlahide söz içeriği herhalde.
Çünkü biraz birbirine karıştı bu dönemde de hocam.
E karıştı, karıştı.
Ondan dolayı.
Bir de yani vahdeti vücut içeren çok şeyler var. Bu Osmanlı'dan gelen ilahilerde bile. E vahdeti vücut çok uygun bir görüş değildir. Savunulan bir görüş değildir ehl-i sünnette. İşte vahdeti vücutta da sıkıntılar olabilir. Yani veyahut da işte bazı divanlarda, aşk divanlarında Allah'ın naz makamlarında olan velilerin kendilerini kurtarır ama bizim dinlememiz bizi kurtarmayan sözleri var. Yani Ne diyeyim, Yunus'ta da bulursun bunu, öbüründe de bulursun, Niyazi Mısri'de de bulursun. Yani işte her şey odur. Yani her şey ondandır olur da her şey odur olursa bu vahdeti vücuda girer. Yani bu gibi efendim orada baktım, onu gördüm, burada. Tamam, her şeyi Allah her yerde gördüm. Bunun manası var ama tabii bunu halkın şu anda anlaması mümkün olmayan şeyler. Allah görülüyor demek ki, ben niye göremiyorum hesabı yapar. Bu gibi sıkıntılar. Ondan sonra efendim ya Rabbi işte sen e, ne hikmettir işte efendim şöyle yaptın, böyle yaptın, kimini kafir ettin, kimini mümin ettin falan. E burada şimdi onun dediği mana başkadır. Dinleyenin anlayacağı. Yani sanki Allah itiraz ediyormuş gibi niye böyle yaptın dermişçe zanneder. İçerikler bayağı bir şey yani. Tam ehl-i sünnet içerikli olması aranacak ama Nakşi tarikatında zaten yani İmam-ı Rabbani ekolünü kastediyorum. Müceddidiye ekolünde e, genel manada ilahilere izin yok.
Hocam yeri gelmişken e, yayınlarımızda biz bunlara çok dikkat ediyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ismi geçtiği zaman muhakkak bir sallallahu aleyhi ve sellem diyoruz.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Şimdi bu ilahiden de bahsederken bazı eserlerde de bunlara hocam hiçbir şekilde salavat çekilmeden söylendiğini görüyoruz.
Evet, orada da çok büyük günah olur yani. Muhammed'in aşkındandır sallallahu aleyhi ve sellem demiyor. Sallallahu aleyhi ve sellem biz diyoruz. Şimdi dinlerken de rastlasak kulağımıza vursa hemen sallallahu aleyhi ve sellem her seferinde diyoruz. En azından o mecliste bir kere demek icap eder. E şimdi hadi her seferinde demese bir kere dese kurtarır diyelim. Ama onu o beş on kere yirmi kere tekrarlandığı halde bir kere salavat okunmadığını müşahede ediyoruz. Orada büyük bir sakınca var. E bir de müzik aletleriyle Allahu Ekber, Sübhanallah, Elhamdülillah, Allahümme salliler falan. Müzik aletleriyle karışık olursa o çok tehlikeli bir sakıncalı bir ameliye olur. Bunlardan sakınmak lazım.